Efendim, BİLECİK'TE YAPILAN BELEDİYE BAŞKANLIĞI SEÇİMLERİ çok konuşulmuş. İYİ Parti'nin CHP'nin adayı Melek Mızrak Subaşı'nı desteklemediği öne sürülmüştü. İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu iddialara yanıt verdi. "Biz artık yeni bir yolculuğa çıktık" dedi.
Belediye Meclis Üyemiz Mustafa Sadık Kaya Belediye Başkanı seçilmiştir.
BİLECİK'TE belediye başkanlığı el değiştirdi. Sandıktan çıkan sonuç AK Parti, MHP ve İYİ Parti ittifakı olarak yorumlandı. Akıllara Cumhur İttifakı genişliyor mu sorusu gelirken açıklama İYİ Parti'den geldi.
Artık yeni bir yolculuğa çıktık. Kendi adaylarımızı kazandırmak gibi bir sorumluluğun ve heyecanın içerisindeyiz.
Bilecik Belediyesi'ne yönelik rüşvet operasyonu sonrası geçici olarak görevden alınan ve partisi CHP'den ihraç edilen Semih Şahin geçtiğimiz günlerde istifa etmişti. Bu süreçte yerine Game of Thrones'taki Khaleesi karakterine benzerliğiyle dikkat çeken Melek Mızrak Subaşı vekalet ediyordu.
Oylamaya kadar daha öncesinde de belediye meclisi içerisinde yapılan oylamalarda biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye meclisi üyesi adayını destekledik ve iki kez de seçilmesini sağladık.
Hafta sonu yapılan başkanlık seçimi 3. tura kaldı. Melek Mızrak Subaşı başkanlığı İYİ Parti'den istifa edip seçime bağımsız giren Mustafa Sadık Kaya'ya kaptırdı. CHP Bilecik'i kaybederken İYİ Parti'nin Melek Mızrak Subaşı'nı desteklemediği iddialarına sözcü Kürşat Zorlu yanıt verdi.
Kimin oy verdiği belli değilken böyle bir öngörü üzerinden partimize yeni bir algı operasyonu yapılmasını doğrusu yadırgıyoruz.